Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Artık beni hangi saatte izliyorsanız hayırlı günleriniz olsun. Ben erken diyeceğim. Evet, bu sefer erken arkadaşlar. Saat yediye beş mi on mu ne geçiyor. Sabah sabah biz kalktık İbo ile beraber. İbo işe gitmeden tabii ki hastanede randevum var. Ömer, e, Ömer ne ya? <laughs> Ömrüm için. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Aylık kontrolüm arkadaşlar. Kan vereceğim yine. Kan, idrar bilirsiniz. Tahliller olacak. İnşallah hayırlı netice alırım ve e, Moringa'dan bahsetmiştim. Moringa'yı kullanalı beş gün, beş altı gün oluyor arkadaşlar. Kendimi iyi hissediyorum çok şükür. Elhamdülillah. Bakalım şimdi net kan vereceğim. O kan değerlerim nasıl gelecek arkadaşlar? Oradan da fark edilir. Eğer ki kan değerlerim diğer kan değerlerine göre farklı gelirse demek ki moringa bir işe yarıyor. Ama maşallah subhanallah diyeyim, tansiyonum arkadaşlar normale yavaş yavaş dönüyor. Dediğim gibi doktorumun iki ilacım var, var benim tansiyon ilacım. Bana su yapan, yani vücudumda ödem yapan ilacımı bıraktım. Tek tansiyon ilacımı alıyorum ve moringayı beraberinde alıyorum arkadaşlar. Eğer ki moringa alanınız var ise sakın sakın arkadaşlar ilaçlarınızı düzenli olarak kullanın. Moringayı ek ilaç olarak alın, takviye olarak. İleriki dönemlere doğru eğer ki moringa size fayda eder ise, şifa olursa doktorunuz zaten tansiyonunuzu, şekerinizi, yani kan değerlerinizi görür ve ona göre ilacınızın dozunu düşürür. Üstüne basa basa da söylüyorum arkadaşlar, lütfen lütfen bir internette araştırın. Ondan sonra moringa alın. Hani sizin hastalığınıza göre oluyor mu? Aldığınız ilaçlara uyuyor mu diye. Çünkü bazı ilaçları bazı ilaçlarla alamıyorsunuz. Olmuyor. Aman diyeyim arkadaşlar, dikkat edelim. Çünkü ben sen değilsin, sen ben değilim. Hepimiz farklıyız. Hani derler ya, beş parmak birbirine benzemiyor misalinde. O yüzden doktorunuza danışın, gönül rahatlığıyla kullanın. Böyle arkadaşlar.
Yine başörtüm moda oldu. Dillere destan oldu. Her neyse. Şimdi biz doktora doğru geldik. Bir de moringa alanınız var mı? Varsa yazın bakayım bir. İçeniniz var mı? Gerçi yeni ama bakalım, merak ediyorum. Instagram'a gelenler var, alanlar var. Sipariş verenler var, araştıranlar var. Bakalım. Ama geri dönüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Moringa oldu veya olmadı. Bana yazarsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Bizleri de dualarınızı aldığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Bizler hastaneye geldik. Şimdi hastanede bugün ben kendi doktoruma tekrar soracağım arkadaşlar. Moringa kullanıyorum diyeceğim. Bakalım hastane çıkışında size söylerim. Bakarım benim ameliyat doktorumla konuşacağız. Bakalım o ne diyecek. Onunla konuşmuştuk esasında. Şimdi tekrardan bir danışalım her şeye rağmen. Öyle yani arkadaşlar. Sonra tekrar bakalım zaman bize ne gösterecek. Bir daha nerede görüşeceğiz. Evet, saat çeyrek geçiyor arkadaşlar. Tam karşıda şurada saat kulesi. Kule gibi bir şey var. Sabah sabah çok soğuk arkadaşlar. Çok üşüdüm. İyi ki de boya diyorum, kalın mantomu giydim. İnceyi giyecektim. Hava güzel. Bence öğlene doğru açar artık. İlkbahara geliyoruz çok şükür. Şimdi park yeri inşallah vardır. Gerçi biz biraz erken çıktık değil mi İbo?
Geç kaldık bile.
Park yerleri için mi? Şu bak arabayı yaktı, acaba çıkar mı?
Hı hı. Deminden beri bekliyorum.
Biraz ilerle, şurada yok mu? Yok. Biraz erken çıktık park yerleri için arkadaşlar. sekizde değil mi bizim randevu?
Hı. Ya okul hastanenin dibinde zaten.
Evet, şurası da okul.
Bir de
Değil mi?
hastaneye ziyaret gelenler falan zor oluyor park yeri.
Evet. Neyse bekleriz ya. Buradayız. Bir yere gitmiyoruz. Şurası da okulmuş arkadaşlar. Üniversite sanırsam ya da meslek lisesi mi?
Nine. Normal okul.
Ama ben burada hani yetişkin çocuk gençleri görüyorum.
E, tamam. E, Burada biliyorsun onuncu sınıfa kadar gidiyorsun. onuncu sınıfta on altı yaşında oluyorsun, on beş on altı.
Tamam işte yani İbo, ben şeyi demek istiyorum. Yani ilkokul değil.
Ha, İlkokul değil, yok.
Heh, onu demek istiyorum. Ay. Ağaçlar şu an çıplak.
Vallahi arkadaşlar yarın bir baksak belki de bunlar hep yaprak dolar değil mi İbo?
Yeşerir ya.
Evet. Çünkü bizim oradaki ağaçlar öyle oluyor arkadaşlar.
Tomurcuk verir.
Bir, bir gün içerisinde rengarenk oluyor.
Bir günde.
Bizim oradaki ağaçlar fındık ağacı ama renkli renkli yaprakları var arkadaşlar. Böyle lila rengi mi desem, açık lila mı? Çok pembe mi?
Pembesem böyle.
Öyle çok hoş, çok canlı bir renk açıyor yaprakları. Demek ki fındık ağacı acaba o renk, öyle mi çiçek açıyor?
Lan o fındık ağacı değil. Fındık ağacı böyle e, yeşil e, solucan gibi bir şey veriyor sanki ilk önce.
He.
Ondan sonra bizim balkondan baktığımız ağaç. Sanki yaban vişnesi gibi bir şey böyle. Ona bunu.
Ha o mu o çiçeği veren, o rengi veren?
Hmm,
Ha yaban, yaban vişnesi.
ona benziyor.
Anladım. Neyse park yeri bulamadık. Dolanacağız şimdi. Değil mi?
Başka yere bakacağız mecbur.
Aynen. Vaktimiz var zaten. İbo da şey arkadaşlar, işe gidecek. Şurada işimizi halledelim. İnşallah. Bunu yaksana.
Niye?
Öyle daha şey gözüküyor. Ha, radyo mu açılıyor? Hmm, anladım. Şuradan bak bir araba çıkıyor şu. Oraya bakalım. Dönelim. Evet arkadaşlar, Aldi'ye geldim ben. Buradan bir şeyler alıp eve geçeceğiz. Bakalım bir neler varmış. Ne bakıyor İbo?
Bu
Vegan mı onlar?
kapı.
Tamam. Tamam hadi sen bak, ben ilerliyorum, olur mu? Bak karışık çerez gelmiş buraya beş euroya. Persil on yedi euro. Aldi'deyiz arkadaşlar.
Ekmeğimizi alalım da.
Hı hı. Geliyorum.
Şöyle çıkalım.
Ya.
Aa, çilekler gelmiş, bu bir altmış dokuz. Acaba tadı nasıl? Ay ne kadar büyük ama. Hormonlu mormonlu. Valla deneyeceğim. Aldım ya. Bir deneyelim. Bir başını koyar mısın?
Herhalde duyduğum kadarıyla tek hormon konulmayan bu.
Öyle mi?
Duyduğum kadarıyla.
Tamam, ben şöyle bir dolanıp geliyorum. Evet, şu da tatlı patates.
Onlar da güzel bak. Koca koca.
Soğanlar iyi mi? bir on dokuz. Ay şey de güzelmiş bu. Soğan da güzel. Salata bir on bir. Ben akşama ne yemek yapacağım hiç bilmiyorum.
Geliyorum.
Arkadaşlar domates üç doksan dokuz ama çok sert. Kabuğu çok sert. bir on dokuza mı düşmüş fiyatı?
Bak şurada bir şey var.
İyi. Aa, soğan da kırk dokuz centmiş bu. Kırmızı soğan. Şu biberler iyiymiş. İki tane aldı gerçi bu.
Bir tane al.
İki yeter. Gene alırız. bir altmış dokuz karnabahar. Pırasa elli beş sent tanesi. Arkadaşlar sanki bu evdeymiş gibi ne güzel. Bak alışverişe de çıktım. Değil mi bu?
Hı.
Şimdi alışverişimizi de yapalım. Evde küçük bir kahvaltı yapacağız. Doktorun neler anlattığını sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ay, bakın çiçek gelmiş. sekiz euro mu? Yok değil. Fiyatı yok. Çöp kovaları on üç euro. Geliyorum.
Gel bak sana böyle bir saat alalım.
Bana böyle bir şey alacakmış arkadaşlar. Merak ettim ne alacak bana.
Saat.
Heh.
Hem tansiyonunu ölçüyor.
Ha.
Kaç adım attın, kalori falan hepsini.
Aa iyi.
Düşün taşın, akşama alayım.
on beş euro.
Hı.
Alayım mı bu?
Bakmazsın alabiliyor. Benim kadar diyor.
He. Bakalım.
Koca koca bezler dört lira.
Evet o şey İbo. <laughs> Ona geçen ben de baktım. Yere seriyorsun İbo onu. Şu bezi diyor dört euroya. Fitness tuch diyor. Yoga yapıyorsun onun üzerinde.
Okey.
Ya.
Elbette değil yani.
Fitness tuch yazıyor. Güzel. Aa, şu kutulardan varmış daha bakın. iki elli. İlaç saatim de geldi arkadaşlar. Alarmım çaldı. Saat on yani. Bakalım İbo neler almış. Arkadaşlar ekmekler aldık. Chips aldık. Ve vegan mı İbo chipsler?
Bunu hafta sonu aldık. <laughs> Tabii.
Pringles. Nerede? Ha, şurada okey işareti var. Okey. Çilek, limette, ekmek, kırmızı biber ve yine ekmek. Evet arkadaşlar, trafiğe takıldık. on beş euro Aldi'den aldıklarımız tuttu. Ödedik, geldik. Şimdi eve doğru geçiyoruz. Arkadaşlar doktor ne söyledi söyleyeyim mi? Burada yüz yüze söyleyeyim size. Moringa'yı anlattık. Zaten kan verdik. Kanımı verdim. Kontrol olacak. Bize mektup gelecek netice olarak eve. Ee, Moringa'yı söyledik. Dedim ben tansiyon ilacını bıraktım. Moringa kullanıyorum. Ne diyorsunuz diye. Ve doktorum dedi ki ne tamam dedi. Ne kadar az ilaç içersen tabii ki senin için o iyi. Ama e, şimdi kan alıyorum ya dedim. O neticelere bakacağım dedi. Orada belli olur dedi. Neyin hani moringa iyi mi oldu sana kötü mü oldu diye.
Aynen, bozdu mu bozulmadı mı diye diyorlar.
Evet. Ben sana eve mektup gönderirim dedi. Oradan anlarsın. Hmm, devam içersin işte. Onu kendin ayarla dedi arkadaşlar.
Yani neticelere bağlı alabilirsin de dedi.
İyi geliyorsa dedi kullanabilirsin.
Bir de bir de şey dedi. Çünkü dedi hani sabah videoda dediğim gibi arkadaşlar, aldığın ilaçlar belki şey hani e,
Öbür ilaçla kesebilir birbirini yani.
öbür aldığın ilacın etkisini azaltabilir, çoğaltabilir diye o şu an göz altında olacak dedi.
Azaltır.
O yüzden dedi kan değerlerinin gelmesini bekle dedi ama tansiyon ilacını bıraktığıma sevindi. Çünkü şey arkadaşlar, e, ne kadar az ilaç kullanırsan senin için daha iyi dedi. Ben de sevindim. Böyle yani.
Yani bir de iyi geliyorsa kullan dedi.
Evet, iyi geliyorsa da kullan dedi. Arkadaşlarına da tavsiye et dedi. Takipçilerine tavsiye et dedi. Orası bir yalandı, şakaydı orası. O orası öyle değil de. Ama iyi geliyorsa iç dedi arkadaşlar. Çünkü sonuçta şey, bitkisel.
Bitkisel.
Aha, bitkisel olduğu için. Ay arkadaşlar buralar hep açılıyor ya, gözükmesin. Şu da şu hep çıkıyor. Şöyle yapayım. <laughs> Neyse biz şimdi aldığın alışverişimizi yaptık. Ekmeğimizi aldık.
Adamdaki uzun kafaya baksana.
Ha, şapka bu o.
Yok la, uzun kafa o. Uzaylı o.
Saç mı yoksa?
Uzaylı o, uzaylı.
<laughs> O da bize bakıyor ya. Güldürme beni, o da bize bakıyor. Şapkaydı. Biz şimdi kahvaltımızı biz şimdi kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar.
Ya.
İbo oradan işe gidecek.
Aynen. İbo saat akşam sekize kadar çalışacak bugün.
Evet, İbo'dan Allah razı olsun. Şey geliyor arkadaşlar, yorum olarak şey geliyor bana. Emine abla sizi ikinizi bir arada gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum, çok seviniyorum diyenler var. Tabii ki bir o kadar da bizi bir arada görüp sevmeyen, çekemeyenler var. Bizi sevip böyle mutlu olan arkadaşlarımıza da selam olsun. Selamlar, sevgiler. Hepinize güneş geliyor. Hepinize kucak dolusu selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizler eve geldik. Şu an kahvaltı yapıyoruz. Yaptık hatta. Hemen şöyle İbo'ya ekmek yaptık yanına. Kendisi yaptı daha doğrusu. <laughs> Yalan söylemeye gerek yok. Kendisi oturduğu yerden şöyle iki tane broçin yaptık. Ay.
Ya. Bak dedim ya.
Hayırdır? <laughs>
Çorabım delikti, cidden de delik çıkmış.
Tüh. Sana bir çorap alalım İbo.
Vallahi.
Daha ayakkabıyı giydikten sonra anladım. Yüzde yüz delik var.
Aynen. Şimdi aynen canın sağ olsun.
Fareler yedi.
Çorap alırım ben sana. Şimdi arkadaşlar ekmeğini yaptık. Ben de kahvaltımı devam yapacağım. Onu işe göndermem lazım. Çünkü geç kalıyor değil mi İbo?
Geç kalıyorum değil. Kaldım da.
Evet. Bir de şey eve de geç gelecek. Neyse hayırlısı olsun.
Aynen. Can sağlığı.
Şöyle ekmeğini kahvesini de yaptık. Hadi bakalım.
Hadi Allah'a emanet ol.
Güle güle İbo. Dikkatli ol, oldu mu?
Tamam. Oh.
Allah'a emanet ol. <laughs> Nereye hemen çarptın mı kendine?
Aynen.
Neyse arkadaşlar ben de videomu burada kapatayım.
Allah'a emanet ol.
İnşallah severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Ben çayımı içmeye devam edeceğim. Çayım kara gözüküyor. Bayağı koyu. Ama şey poşet çayı arkadaşlar. Ama kameradan öyle gözüküyor. Güle güle İbo.
Güle güle, Allah'a emanet ol.
Sen de öyle. Yolun açık olsun. Arkadaşlar inşallah severek beğenerek izlediğiniz bir video bir vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.